Oğlum çalışsana. Lan çalışsana. Basıyorum gaza. Herkes gitti, ben kaldım burada. Hadi oğlum hadi. Aa, çalıştı çalıştı çalıştı, tamam. Gidiyoruz gidiyoruz. Oğlum dur dur, sağ sağ sol. Ha, dengede duramıyorum. Oğlum nasıl motor vermişler? Hem çalışmıyor hem de dengede durmuyor. Allah'ım bir de önünü kaldırdık ya. Abo arkadaşlar kesin kaza yapacağım. Güya 200 kilometre hızla gidiyorum şu anda, hala en baştayım. Neden ben baştayım ya? Herkes gitti. Anam hızlanmam lazım. Ama hızlanamıyorum. Anca ses çıkıyor. Basıyorum gaza, hızlanamıyorum. Şuna bak ya, bir de dönüyor. Ha şöyle düz durayım biraz. Süper. En azından dengede durmayı öğrendik. Ah vallahi burnunu kaldırdı ya. Onu indiremiyoruz mu? Şöyle indireceğim. Ana indi mi? İnmedi. İnmedi. Şöyle basar. İniyor mu? İndi. Vallahi indi arkadaşlar. Ha, bunu da indirdim. Ama ben motoru öğrenene kadar 4 saniye kalmış arkadaşlar. Neyse en azından ilk yarışımızda sonuncu olduk.
Çok kötü. Çok kötü.
Daha çok çalışmam lazım. Basayım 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 basayım. Şimdi gelin ulan. Başlıyorum. Aa, oğlum çarpmasana bana. Neden çarpıyorsun? Zaten dengemi kuramıyorum. Şöyle durmam lazım. Şöyle yapayım. Oğlum dönme lan. Flip yapma. Arkadaş dur bir saniye. Allah'ım yine döndü. Başım döndü. Başım döndü. Vallahi başım döndü. Aa bir kişi geçtim. Aha, arkadaşlar bir kişi geçtim. Gördünüz mü? Ben bu oyunda ne yapıp ne edip birinci olurum aga. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada hızlı olmak için motoru değiştirmek lazım arkadaşlar. Onun için de wins kazanmak lazım. Gördüğünüz gibi winsleri kazandığımız sürece bu motorların hepsini açabiliyoruz. Oğlum ne kadar çok motor varmış. Sonra her zaman olduğu gibi vazgeçilmezimiz petler var arkadaşlar. Onlardan da açmaya çalışacağım. Hatta Robux'lu petlerden de alacağım arkadaşlar. Bir de tabii ki bu oyunların vazgeçilmesi Rebirth arkadaşlar. Rebirth yapmadan diğer bölümlere geçemiyoruz. Onun için de her Rebirth'imiz geldiğinde yapmak zorundayız. Şimdi 3K wins biriktirdik arkadaşlar. Bunlardan hangisini açabiliyoruz? Bakayım bir yumurtalardan 75K diyor. Bu da 12K diyor. Şunu açabiliyoruz sanırım. 2K'ymış. Tamam bir tane açalım bakalım ne gelecek. Hadi oğlum güzel bir şey geçsin. Bakayım bir Black Cat geldi. Pisi pisi geldi. Hemen takalım. Seçelim. Şuradan Equip 5 dediğimiz zaman bakayım bir. Aa pisi pisi. Güzel lan, hızıma bak. 2000 kilometreye çıktı arkadaşlar. Onun çekilin çekilin, motosiklet geliyor. Bu sefer birinci olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Kimse geçebildik mi arkadaşlar? Kimse geçemedik. Oğlum kedicik bir işe yaramadın la. İteklesene beni. Herkes yine geçiyor bizi. Arkadaşlar 30 dakika oynadığım zaman bir tane free pet verecekmiş. Tamam onu da bekleriz en azından. Şöyle devam edelim. Kedicik oğlum hızlanmamız lazım. Bak herkes geçiyor. Vallahi herkes geçiyor. Adamlar tur bindirdi. Ben motorumu değiştiremiyor mu ya? 750 wins diyor. Tamam var arkadaşlar. Şunu alabiliyoruz mu? Aa alabiliyoruz. Aa aldım. Hakikaten aldım. Equip diyelim arkadaşlar. Dur bir saniye gelmedi. Equip dememiz lazım herhalde. Şuradan gelelim. Şöyle oğlum birleştirsene. Abi motor değiştirdim. <laughs> Bu çok güzel oldu. Kedicik bin arkaya, arkaya bin. Oğlum arkada selesi var. Arkaya binsene. <laughs> Arkadaşlar yeni motorum nasıl? Çok güzel. İlk rebirth'imiz gelmiş. Onu da yapalım. Oh rebirth'imizi de yaptık arkadaşlar. Artık daha da hızlı gidebiliriz. Bakayım bir hızlı gidemiyoruz. Ya oğlum çok yavaş gidiyorum. Gerçekten daha ikinci bölümü geçemedim ya. Adamlar nasıl motorla gidiyorlar? Yarış motoruyla mı gidiyorlar acaba? Şu anda çok sinirlendim. Onun için gidip Robux'la pet açacağım arkadaşlar. Pet açmadan geçemiyoruz bunları. Bakayım bir pet ne kadarmış? 99 Robux. Tamam bunları açalım arkadaşlar. Bir tane hemen %100 bir tane çıkıyormuş. Aa niye o çıkıyor ki? Hep vampir çıkıyor herhalde arkadaşlar. Tamam okey diyelim. Bakalım bir ne gelecekmiş. Hop geldi vampir. Oha efsanevi geldi. O zaman bir tane daha açalım. Gel bakalım yumurta kardeş. Şunu da açalım arkadaşlar. 99 Robux'a iki tane efsanevi mi olacak? Şöyle okey diyelim. Oh geliyor geliyor efsanemiz ve geldi vampir. Arkadaşlar bunları taktığım zaman hızım ne kadar çıkacak çok merak ediyorum. Hemen şuradan takalım. Bunu bana siz zorladınız. Şunları takalım arkadaşlar. Şöyle bakayım bir. Oğlum 222 bin mi oldu gücüm?
Aha, oğlum 2000 lira gücüm çok iyi oldu. Bu sefer hepsini geçeceğim arkadaşlar. 3, 2, 1 ve başla. Abi ne oluyor lan? Oğlum dur lan, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Durduramıyorum, durduramıyorum. Abi çok hızlı gidiyoruz. Aha, arkadaşlar şu anda var ya efsane gidiyorum. Dur lan başım döndü, başım döndü. Arkadaşlar şu anda birinci sıradayım ben. Yok ikinci sıradayım. Allah yandan biri geçti. O zaman ne yapıyoruz? Hemen motorumuzu değiştiriyoruz arkadaşlar. Şu anda 21.000 oldum. Tamam 18 kalık motor varmış. Şunu alalım arkadaşlar. Bakayım bir nasıl motormuş. Şöyle. Oo, güzel yeşil motor. Tamam arkadaşlar gittikçe güzelleşmeye başladı. Birazdan daha yarış motorları alacağız. Tabii ki önce dengemi kurmam lazım. Arkadaşlar gayet hızlı gidiyoruz ya. Mükemmel. Rebirth'imiz geldi mi? Evet o da gelmiş arkadaşlar. Rebirth'i de yapalım. Çok güzel. Bir tane daha rebirth yaptık. Şu anda iki tane rebirth yaptık. Gayet de güzel gidiyoruz. Bakalım en sondaki motor kaç winsmiş arkadaşlar? 100 diyor. 1T diyor. Abi Halloween diyor. 250 binler diyor. Abi ben bunları nasıl yapayım ya? Arkadaşlar alabildiğimiz kadar almaya çalışacağız. Bir tane altın yarış motoru var. Eğer onu alırsam başka da bir şey istemiyorum. Hatta şu anda 100K wins olduk. Değiştirebiliyoruz mu? Tabii ki değiştirebiliyoruz. Şunu alayım arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş? Oğlum bu çok iyiymiş. <laughs> Var ya mükemmel. Ama bu da yarış motoru değil. Harley Davidson'a benziyor. Gayet de yakıştı bana arkadaşlar ya. Motorlar da çok yakışıyor bana. Bir tane daha rebirth yapalım. Şöyle yaptığım zaman ne oldu? Oğlum nereye gittim lan ben? Arkadaşlar kayboldu. Motor nereye gitti? Aha bir şeyler oluyor. Teleporting diyor. Aa spamladı beni. Oğlum bir sonraki bölüme mi spamladı? Tamam arkadaşlar herhalde bir sonraki bölüme spamlandık. <laughs> Evet burada da değişik yumurtalar var. 100K falan diyor. Oo buradakiler bayağı pahalıymış arkadaşlar. Şimdi yarışın başlamasına çok az kaldı. Değişik değişik şeyler var. Tamam o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Lan klik yapmayı da unuttuk. Şöyle basalım basalım basalım. Aha 3 2 1 diyor valla. Geldim arkadaşlar. Çekilin, benim motorum da çok güzel artık. Oo gidiyorum. <laughs> Oğlum çok hızlı gidiyor. Abi gele paralara bak. Ne oluyor lan? Oğlum ayağım yerde kaldı. Lan bu nasıl motormuş böyle? Ayağım havada kaldı. Ama durdurun beni. Ayağım acıdı. Ayağım acıdı. Ha, ha, oh be. Sonunda oturdum arkadaşlar. Vallahi var ya ayağımın altı yandı. Ve buradaki bölümü de geçtik arkadaşlar. Çok güzel paralar geldi. Şimdi artık motorumuzu değiştirebilir miyiz? Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. 450K'ydı herhalde. Evet tabii ki siyah efsane motor geldi arkadaşlar. Alayım bunu. Tamam gittikçe güzelleşmeye başladı motorumuz. Arkadaşlar en iyi yarış motorunu almaya çalışacağım. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Sanırım rebirth'imiz gelmiş olması lazım. Hemen şuradan bakalım rebirth'i. Tabii ki gelmiş arkadaşlar. Rebirth'imizi yaptık. Ve artı birle beraber yeni arena açıldı diyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yeni arenada çalışabiliriz. Hatta diğer rebirth de 800 kaymış. Tamam onu da yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yarışı bitmesine 42 saniye var. Arkadaşlar üşütmüşüm de boğazım birazcık ağrıyor. Yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. Bir de videoya like atın, tamam mı? Ben de o arada hemen 5. rebirth'imi yapayım. Oh rebirth'imizi de yaptık. Çok güzel arkadaşlar ve yarış bitti. Bir sonraki bölüme geçebilir miyiz? Bence geçebiliriz diye düşünüyorum. Hemen portalımıza gelelim. Şuradan E'ye basalım arkadaşlar. Spam Beach, bir de kanyon açılmış. Tamam şuraya kendiymiş, pardon kanyon diyorum ya. Şekerli yere geldik. Wow, burası güzelmiş arkadaşlar. Eğlenceli yere benziyor. Tamamdır. Şimdi başlamasına 7 saniye var. Değişik değişik petlerimiz var. Buradaki petleri de açabileceğiz mi? Bakayım bir 1.2 milyon diyor. Yuh artık çok pahalıymış lan burası. Ben nasıl açayım bunları? Diğer yerleri açmak için neler gerekiyor? Hemen onlara da bakalım arkadaşlar. Şu anda 3 bölüm açtık. Bir sonraki bölüm için 7 rebirth lazımmış. 10 rebirth diyor. 60 rebirth diyor. Abi çok varmış. Neyse 7 rebirth yaparız herhalde. Bir sonraki bölüme geçelim. Ondan sonrasına bakacağız. Motorcu Babi geliyor. Önünden çekilir misin? Arkadaşım çekilir misin? Abi çok hızlı başladım. Çok hızlı başladım arkadaşlar. Şu anda birinci sırada gidiyorum. Yok artık. Vallahi nasıl birinci sırada gidiyorum lan? Daha motoru bile değiştirmedim. Rebirth yapmadan önce motoru değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda bayağı bir hızlı gidiyoruz. 2.8 milyon biriktirdik. Abi çok para biriktirmişiz. Şuradan motorlarımıza bakalım. 2.5 milyonmuş. Hemen alalım arkadaşlar. Kırmızı motormuş.
Oo, kırmızı da bana yakıştı. İşte şimdi yarış motoru almaya başladık arkadaşlar. Gerçekten kırmızı bana yakıştı. 6. rebirth'imiz doldu mu? Şu anda evet dolmuş arkadaşlar. 6'yı da yaptık. Bir sonraki rebirth'ten sonra öbür bölüme geçeceğiz. Abi şuradan bir şeyler alsam mı ki lan? Bayağı da param vardı. Hepsini rebirth harcadık. Keşke açsaydık. Tamam, bu sefer de rebirth için yarışalım arkadaşlar. Hemen şöyle kenara geleyim. Başladı. Süper gidiyoruz. Hemen şimdi dolduğu zaman rebirth yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçeceğim. Bakın bakın motorun önünü nasıl kaldırıyorum. Abo nasıl gidiyorum lan? Ha, motorun önünü kaldır. Ah, ne oldu? Lan oğlum uçuyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu? Nereye gidiyorum ben? Motor yoldan çıktı. Motor yoldan çıktı. Beni durdurabilir misiniz? Durdurabilir misiniz? Öldüm ya lan. Sanırım bu oyunda da ölebilen tek insan benim. Yarışın bitmesine var, devam edelim. Bedava spinimiz varmış. Onu da çevirelim arkadaşlar. Hiçbir şey gelmiyor ama olsun, yine de çevirelim. Bakalım ne gelecek ne gelecek. Pet mi geldi la? Aha pet geldi. Vallahi pet geldi. Yok artık. Abi spinden böyle petler gelir miydi? Bildiğin kazandık ya şu anda. Şuradan gelelim arkadaşlar. Petlerimize bakalım. Vallahi gelmiş. Şuradan 205 dediğimiz zaman 35K diyor. Gayet de güzel arkadaşlar. Aha yeni petim oldu. Çok iyi. Yarışımız da bitti arkadaşlar. 2.7 milyon biriktirdik. Acaba rebirth yapabiliyoruz mu? Hemen bakmam lazım. Yok, 6 tane rebirth'imiz var. Diğer rebirth için 3 milyon lazımmış arkadaşlar. Yarışı bekleyeceğiz. Geliyorum. Çok güzel arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde 3 milyon olursam rebirth'imi yapacağım. Hadi oğlum. Birazcık yavaş gidiyor arkadaşlar. Tamam güzel güzel. Bir tık kaldı. Hop 3 milyon oldu. Tamamdır. Rebirth'i yaptık ve yeni yerde açıldı. Birazcık daha para biriktirmem lazım. Bu motoru da isteyeceğim arkadaşlar. Çünkü motor birazcık sıkıntılı. Bir şey de... Bak gördünüz mü? Bak gördünüz mü? Yine havalandım. Yine havalandım. Yoldan çıktım ya. Aa, bu başım dönüyor. Başım dönüyor. Dursana arkadaşım. Oh be, durduk arkadaşlar. Diğer bölüme geçelim. Ben bu bölümü sevmedim ya. Burada bir şeylere çarpıp çarpıp başka yere gidiyoruz. Hemen şuradan öbür bölüme geçelim arkadaşlar. Forest diyordu. Şöyle E'ye basalım. Bakalım yeni bölümümüz açılmış mı? Açılmış tabii ki. Forest'e gelelim. Hoppa. Klik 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 klik. Şu anda 264 bin hızım var arkadaşlar. Şurada gift diyor. Bir saniye, gift'i de almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelmiş. Şuradan claim yapmam lazım. Aha bir tane daha pet verdi. Tamam, pet değil pardon arkadaşlar. Şu anda spin'i çevirmem lazım. Önce bir başlayalım. Belki de oradan pet geliyor arkadaşlar. Şöyle oğlum ya, üstü açıkken yapamıyorum. Şöyle free yaptığım zaman bakalım ne gelecek. Hadi pet gelsin oğlum. Allah peti geçti vallahi. %20 klik verdi arkadaşlar. Tamam süper. Bayağı bir para kazandım. 8 milyona diğeri açılıyor herhalde motosikletlerin. Evet 8 milyonmuş arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Beyaz. Oo beyaz atım oldu. Abi bu büyükmüş lan bayağı. Arkadaşlar önü falan gayet güzel gözüküyor bunun. Ha sevdim ben bunu. Vallahi camı da çok güzelmiş. Bedava petimizi almak için ne kadar var arkadaşlar? 7 dakika var. Tamam 7 dakikada oynayacağım. O peti almadan boyda çıkmak yok. Rebirth yapabiliyor muyuz? Tabii ki yapabiliyoruz. Hemen onu da yapalım arkadaşlar. Diğer rebirth için de 8 milyon biriktirmemiz gerekiyor. Uçuyorum uçuyorum. Çok hızlıyım. Ve burayı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi birazcık param var. Acaba şuradan bir tane pet mi alsam ya? Çok merak ediyorum acaba ne gelecek diye. Bakayım bir 2 milyona var. 3,5 milyona var. Tamam bir tane 3,5 milyonluk açalım arkadaşlar. Şuradan geçsin güzel böyle çarpı yüzlü müzlü bir şey. Çıkın diyor. Ha tavuk geldi. Arkadaşlar tavuğu da takalım bir, ne kadarmış? 80 diyor. Abi tavuk da çok iyiymiş. Oğlum ya şimdi daha çok hızlanacağız. Yarışmacılar yerlerini alıyor. Ablacım sende ne var lan? Uzay aracı mı o? Oğlum tekeri yok lan onun. Oha bu beni her türlü geçer arkadaşlar. Bakayım bir, ben onu geçemedim. Aşağıda kimse gözükmüyor arkadaşlar. O kadar hızlı gidiyorum ki kimseyi göremiyor. Hemen bir tane daha rebirth yapalım arkadaşlar. Bakalım bir 9 rebirth'imiz olmuş. Bir sonraki bölümde 10 rebirth de açılıyor. Orayı da açmak istiyorum arkadaşlar. Bir de bir tane motor var böyle altın renkli falan. Onu da almak istiyorum. İnşallah onu da alabilirim. Oo çok güzel arkadaşlar. 10. rebirth'i de yapacağız herhalde. Vallahi yaptık.
Yeni yerde açıldı. Tamam, bir sonraki yerde yeni yerde yarışacağım. Uçuyor mübarek, uçuyor. Motora bak ya, ne kadar güzel gidiyor. Ve 1-0. Burası da bitti arkadaşlar. Hemen öbür bölüme geçelim. Yalnız Robux'la beraber bir tane pet açayım arkadaşlar. Petlerden sonra çok hızlı geçiliyor ya. Eğer petler olmasa var ya hiçbir şekilde geçmeyiz buraları. Yeni bölüme de geldik. Burada bakalım neler varmış. 5 milyona petler var arkadaşlar. 8,5 milyona pet var. Bir de arkada Robux'lu pet var. Robux'lu peti de belki alabilirim. Gerçi son bölüm niye alıyorum ki? Şöyle bakalım arkadaşlar. Motosikletimi değiştirmem lazım. Şuralar neymiş? Quest diyor. Aa, bunlar ben niye almadım lan? 10 wins falan diyor. Aman 10 wins için burada uğraşmaya değmez. Direkt yarışa başlayalım, daha mantıklı. Hoppa, geliyorum. Arkadaşlar şöyle önünü kaldırarak gidiyorum ya, efsane oluyor. Şunun içinde 2 dakika var arkadaşlar. 2 dakika sonra şu peti de alayım. Çok merak ettim. Onu taktıktan sonra da motorumu değiştireceğim. Ondan sonra bir kez daha yarışıp videoyu bitireceğim. Burada alabileceğimiz en iyi motor şu anda 50 milyonluk motor arkadaşlar. Altın motor, onu alabilirsek süper olacak. Çok merak ediyorum. Acaba bana yakışır mı? Hemen free petimize bakalım. Evet, bu da çıkmış arkadaşlar. Bunu da alalım. Şuradan petlerimize gelelim. 200 beslediğimiz zaman oğlum arkada kaldı lan. Oğlum benim açtığım petler daha iyiymiş. Boşta yere bekledik yarım saat. 25 milyon winsimiz oldu. Bir 25 milyon daha geldiği zaman motorumuzu değiştireceğiz. 4 saniye kaldı. Burası da bitiyor arkadaşlar. Hop ve bitti. Burası da anam ah anam. Oğlum motorlarla düştük ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ve son kez yarışalım arkadaşlar. Şimdi 50 milyon olduktan sonra da alacağız motorumuzu. O motorumuza da birazcık yarıştıktan sonra videoyu bitireceğiz. Ve başladım. Çok güzel gidiyorum. 50 milyon wins olmama çok az kaldı ve şu anda olduk arkadaşlar. Hemen şuradan motorlar neredeydi? Bir saniye rebirth diyor. Motorumuzu alalım. Şuradan altın sarısı motorumuzu aldık abi. Nasıl çok merak ediyorum. Ho, oğlum o neymiş lan? Arkadaşlar altın sarısı motorum oldu. Mükemmel değil mi? Tamam, ben bunu kullanırım. Her yerde ben bunu kullanırım. Dediğimizi yaptık ve bu yarışı da bitirdik arkadaşlar. Gayet de güzel bir motorumuz oldu. Güzel güzel bölümlere geçtik. 7-8 tane bölüm geçtik arkadaşlar. Öbür bölümler için bayağı bir rebirth istiyor. Onları artık bir sonraki videoda yapacağız. Ben şöyle bir durayım. Oğlum ya şu motoruma bir bakar mısınız? Çok efsanevi değil mi arkadaşlar? Bence gayet güzel. Bir de öbür taraftan bakalım. Tamamdır. Buradan da baktığımıza göre artık videoyu bitirebiliriz. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.